Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine ekibimizle birlikte oynadığımız BŞN'deki full rush'lı maçlarla karşınızdayım arkadaşlar. Daha doğrusu full rush değildi, full rush'ı bıraktık, rank kasıyoruz, hastayız, Fatih atı atacağız, sonrasında sıralamaya falan oynamaya çalışacağız. Bu sezon bildiğiniz gibi geç karar verdik BŞN kasmaya ama hızlı geldik, 3 günde falan as olduk arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok, devam edeceğiz. Sonrasında Fatih olduktan sonra sıralamaya doğru ilerleyeceğiz. Yeni sezonda da arkadaşlar elimizi daha hızlı tutacağız, direkt sıralamaya oynayacağız Fatih olduktan sonra. İlk haftada Fatih oluruz her türlü 3-4 günde inşallah diyorum. O şekilde şimdi videoyla sizi baş başa bırakacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destek bulunabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar.
Headshot yedi evdeki, basalım mı?
Hadi gidelim.
Bir tane de. Arabayı çıkartın abi.
Bandaj basacağım ben.
Bindim. Binemedim abi, gidin.
Dın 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 dın.
Arabayı kim sürüyor? Samet abi var ya, öyle güzel açı aldın ki. Aha. Patates olma challenge.
Ya bu adam mal ya. Kaçıyor ben. İlla bana ölmeyecek ya.
<laughs>
Evet.
Önüne gel. Aha.
Aha. Tam oraya bakıyordum.
Çatı dur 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 bekle, sıkma birlikte. Açığa çıksın.
Aa, çıktılar.
Sıkayım mı?
Ne oldu lan
Allah'ım
Ananı ki ne yaptım
orada?
sen bana sabır ver.
oğlum?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Abi kaç kişi aldın?
<laughs> 3.
Üçünü de mi?
Evet.
Çalma iskatı.
Nere nere nere?
Ev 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 bas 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 bas.
İkinci kat.
Allahu Ekber.
Gel Emir, gel Emir, atla.
Arabaya bin çıkmıyor.
Git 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 git.
Kırmızı epe kapatan mı kırmızı epe?
Evet, arkadan at, arkadan at. Git gitme. Sem soldan.
Attın kafayı kanks.
Helal.
Oy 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 oy.
Bas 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 bas.
At kafayı, at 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 at.
Çıkın lan, çıkın lan.
Üf be, emanete bak bebeğim gibi.
Emanet lan.
Of, e-sporcuyum ya.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Lan hani?
Bitmiş.
Çık çık çık, şurada şurada.
Bu kadar.
Hani lan? Öldürdüm, tamam.
Dur yanlışlıkla 4x'imi attım. Hayır.
Al, attım attım, ben de altı var.
Olamaz.
Al görüyor işaret ya.
Ya kalan sayısı bozuk. Bence son bir kişi kaldı.
Marked a location.
Kalan sayısı bozuk.
Nerede?
Oğlum bu arada spreyler bir değişik ya. Eskisi gibi dümdüz gitmiyor.
Harbi ya. Çok tepiyor artık.
Tepme değil de değişik değişik yani. Tepmesini ortaya diyorsun ama gitmiyor böyle tok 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 tok. Kaçırıyorsun anasını satayım. Eskiden 5 tane benim at bayılttı anasını satayım. Tırırt yap bitti.
Tam bu 17, bu 14 kişi, 13 kişi nerede?
Ben şu evde yatan olduğunu düşünüyorum.
Marked a location.
Benim olduğunu düşünmüyorum.
Bence de. Ben bir daha öyle ikinci kata, üçüncü kata hayatta tek başıma giriyorum.
Ya da şu kulübü.
Dün girdim. Biri sağa biri sola pusmuş. Nerede nerede?
Watch out!
Ama info atmazsanız olmaz. Adamlar çatıda. Şimdi ben onlara bir 24 oynuyorum.
Buldun mu 8x'ini?
Ya Allah'ım, WhatsApp'a girdim ya.
Bulamadım da 6x'e deneriz.
14 kaldı lan.
Mermi çok.
Alan verdi de.
Lan nerede bunlar ya?
Önümüzdeki evler alan mı beyler?
Okay.
Ne?
Oradan bir bayın da kafayı vurak.
Help! Marked a location.
Aa, adam orada.
Watch out!
Basalım abi ya. Kilim gitmesin.
Bas hadi. Bas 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 bas.
Marked an open door.
Emir. Araba nerede bizim?
Gel Emir.
Hadi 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 kanka.
Geldim, sendeyim.
Araçlar rotasyon atıyor, çok kalabalık. Lan sen ne yaptın?
Kafalıyorum direkt.
Araba geldi şu kulübeye. Araba geldi kulübeye.
Watch out!
Oğlum orası alanda değil o zaman, orayı almadılarsa ya. Alandaymış.
Bir nak.
Yavaş.
Ya onu nasıl alıyorsun abi ya? Aa, vuruyorum vuruyorum da hiç gelmiyor ya.
Çık Semih, çık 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 çık.
Ben birazdan WhatsApp'ı sessize alacağım. WhatsApp'a girip duruyorum ben şu.
Tamamdır. Adamlar açıkta, sıkın
Oyun.
Abi vuruyorum vuruyorum da hiç gelmiyor ya.
sıkın sıkın. Hani lan ben görmedim.
Ya yeter, WhatsApp'tan mesaj gelip duruyor.
Rush rush rush.
Acele etmeyelim abi, acele.
Yok yok yok, gel gel. Alandayız, gel.
Acele yok, acele yok.
Acele işana şeytan sıçar, gel.
Tam onu ben diyecektim. Dur başım ağrıdı.
Kill alınca ben amık bu.
Ses sıkmayın abi, bir dur başım ağrıdı.
Alanı attı vallahi, o spalar attı alanı.
Abi.
Bayın bir daha.
Olsun olsun.
Abi sol tepeden biri benimle gelsin de tepelerine çıkalım.
Lan sağ tepede de birileri vardır.
Allah baydım. Oynay sağdan.
Yine WhatsApp'a girdim Allah'ım.
Emir yeter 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 yeter.
Şurada.
Marked a location.
Hani?
O saman balyasının arkasında.
Ayağına yedi bir tane. Sağ tepeye de bakın.
Önümüze bakın, önümüze. Oyna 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 oyna. Endişeye mal yok endişeye. Bombala bombala bombala. Bombala bombala bombala.
Kulübe baygın.
Bitti bitti herhalde. Yok bitmemiş. Bitti bitti. Ya da bilmiyorum, emin değilim. Dikkat.
Son şurada var abi.
Watch out!
Orada.
Tamam.
Satmışlar.
Ben at.
Satmış.
Endişeye mal yok endişeye. Elinize sağlık.
Lan bak. Yine bana gelmedi adam.
Ayşem.
Adam yine bana gelmedi.
Bak. Bak kaç yaşın var, kaç hasarım var çok merak ettim.
Endişeye mal yok endişeye.
Artı 22 aldım lan.
19 gördüm lan.
Güzel. 29. 25.
Ha geliyor. Hazırlanın.
Ciddi.
Hı hı.
HS'si var.
Uy.
Oo.
Kalp seni unutur mu? Buradan gerçekten adamları yani tutmak birazcık zor. Ya 4x'in falan olacak. Araç. Kalp seni unutur mu? Kalp seni unutur mu?
Watch out!
Baktım kanka, sıkıyorum bir tane. Bir tane yedi o benden. Bir tane daha yedi oğlum. Ya benim killer hiçbir zaman gelmiyor ya.
Let's go!
Şurada gördüm en son.
Alandayız herhalde yine de biz yine.
Watch out!
Aynen alandayız da şu tepede de adam gidiyordu, o adamlar gidiyordu yani oraya.
Watch out!
Oo gelmiş.
ESS'i var. Bir mermi hastaneye düşerdi.
Abi adam da hile mi var ne ya? Ben cover'ım. K'dayım. BSS ne ya?
Bir body daha vurdum.
Abi Semih abi sağdan. Adam sağdan geldi. Var bunlarda ya. Boş hesap. Boş hesap ya. Boş hesap ya.
Oo. Geliyor tepedeler.
Watch out!
Kolsuzlaşıyorum ben de bir de ya. Soldan geliyor, bekle. Kitleyim, bekle, gösterme. Alacağız. Şimdi gel. Tövbe station ya. Ben bugün niye böyleyim? Yani şu oyun.
Watch out!
Canı bir, canı bir de yok böyle. Üflesen düşer. Kitin dönüyor ama.
Dönsün abi dönsün. Kaldırmayı oynasın bence. Ha?
Kapıdan tutarsın onu. Dön arkanı. Helal.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de şu anda ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.